Servet-i Fünun Edebiyatında roman ve hikaye test on ile devam ediyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi Servet-i Fünun döneminde roman ve hikaye yazmış bağımsız sanatçılardandır? Halit Ziya, Ahmet Hikmet Müftüoğlu, Mehmet Rauf Hüseyin Cahit Yalçın bu grupta aktif olarak kullanan sanatçılardır. Ama Hüseyin Rahmi Gürpınar bağımsız bir sanatçıdır. Cevabımız B seçeneği. İkinci sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada söz edilen duruma örnek olarak gösterilebilir? Türk Edebiyatı'nda edebiyatımıza giren roman ve hikaye, Servet-i Fünun döneminde gerçek teknik anlamda gerekse konunun işlenişi yönünden Batı romanlarının seviyesine çıkmıştır. Türk Edebiyatı'nın batılı anlamdaki modern romanları bu dönemde yazılmıştır. Burası önemlidir. Benden bu romanları istiyor. Nedir bunlar? Aşk-ı Memnu, Mavi ve Siyah, Kırık Hayatlar. Zaten Mavi ve Siyah batılı anlamda yazılan ilk modern romanımızdır değil mi? Cevabımız C seçeneği. Üçüncü sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi Servet-i Fünun'un roman ve hikayeciliği için söylenemez? Eserlerde realizm ve naturalizm akımının etkileri görülür. Siyasi baskılardan dolayı bireysellik konulara ağırlık verilmiştir. Doğru. Kadın karakterler önem kazanmış, eserlerde konunun gidişatına etki eder hale gelmiştir. Doğrudur. Eserlerde mekan olarak genellikle İstanbul'un seçkin semtleri tercih edilmiştir. Doğrudur. Eserlerin karakterleri geniş bir yelpazeye yayılarak toplumun tüm kesimlerinden seçilmiştir. Hayır arkadaşlar, toplumun soylu kesiminden seçilmiştir değil mi? Onların içerisinde bulunduğu sıkıntılar anlatılır genellikle Servet-i Fünun'da. Cevabımız E seçeneği. Dördüncü sorudayız. Numaralanmış cümlelerden hangileri Servet-i Fünun dönemi roman ve hikayeciliği için söylenebilir? Bakalım. Romanlarda ağır bir dil kullanılırken hikayelerde halk dili tercih edilmiştir. Doğrudur. Karakterlerin psikolojileri ikinci plana atılmıştır. Hayır. Zaten bireysellik üzerine yazılmıştır. Psikoloji ön plandadır. Hikayelerde Maupassant tarzı yani olay öyküsü benimsenmiştir. Doğrudur. Hayal yerine gözlem ve betimlemeler önem kazanmıştır. Doğrudur. Olay örgüsünün yoğun olduğu romanlar kaleme alınmıştır. Hayır, birçok türde eser verilmiştir. Hani yoğun olduğu olarak ayırmamız mümkün değildir bunu. Bu şekilde baktığımız zaman bir, üç ve dört söylenebilecek olanlar, cevabımız B seçeneği.
Beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi Servet-i Fünun döneminde roman ve hikayelerle işlenen konular arasında gösterilmez? Yasak aşk, aile içi ilişkiler, erkek ve kadın psikolojileri, bireyin iç çatışmaları gösterilir ama sınıf mücadelesi gösterilmez. Altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi Halit Ziya Uşaklıgil'e ait değildir? Bakalım. Ferdi ve Şürekası, Bir Ölünün Defteri, Mavi ve Siyah, Sefile ona aittir ama Ferda-i Garam ona ait değildir. Mehmet Rauf'a ait bir eserdir. Yedinci sorudayız. Buna göre aşağıdakilerden hangisi erkek ve kadın karakter eşleştirmelerinden yanlıştır? Bakalım. Servet-i Fünun romancılığında olayların yoğun biçimde anlatımından dolayı çok karakterin iç dünyasına önem verilmiştir. Roman karakterleri olayın akışını ve sonucunu belirler hale gelmiştir. Özellikle roman içinde erkek ve kadın karakterlerin ilişkisi romanların seyrinde büyük rol oynamıştır. Bakalım. Ahmet Cemil ve Lamia neydi bu romanımız? Mai ve Siyah. Ömer Behiç ve Neyir, Kırık Hayatlar. Bihter ve Behlül, Aşk-ı Memnu. Necip ve Suat, Eylül romanı. İslam Bey ve Dilaşup. Şimdi burada durmamız lazım. Neden? Çünkü ikisi farklı romanların karakterleridir. İslam Bey ve Zekiye vardır. Peki bu hangi romanımın karakteriydi? Vatan yahut Silistre. Burada da Dilaşup ve Ali Bey vardı değil mi? Peki bu hangi romanımın karakteridir? İntibah. İntibah benim ilk edebi romanımdı değil mi? Cevabımız E seçeneği. Sekizinci sorudayız. Bakalım hemen. Bu parçada söz edilen eser ve bu eserin yazarı aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bakalım. Eserde Osmanlı'nın son dönemlerinde Batı kültürünün Türk aile yapısına nasıl zarar verdiği, evlilik dışı ilişkilerin, yasak aşkların normal olgular olarak lanse edildiği ve kabullenildiği konusu işlenir. Eğitimli ve zengin kesimin kendi öz kültüründen koparak yozlaşması konusu anlatılır. Romanda bu olgular Ömer Behiç adında bir doktorla Neyyir adında bir zengin kızın yasak aşkları üzerinden anlatılır. Aldatan ve aldatılanın psikolojisinin ele alındığı eser, alafranga yaşam tarzının bir eleştirisidir. Bu romanımız Halit Ziya Uşaklıgil'e ait Kırık Hayatlar'dır.
Dokuzuncu sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi Türk Edebiyatı'nın ilk başarılı ruh çözümlemelerinin yapıldığı ve bireyin iç dünyasının batılı romanlar seviyesinde anlatıldığı ilk eserdir? Benim bu eserim Eylül'dür arkadaşlar. Mehmet Rauf'a ait bir eserdir. Eylül aynı zamanda bizim ilk psikolojik romanımızdır. Devam edelim. onuncu sorudayız. Hakkında bilgi verilen Servet-i Fünun dönemi sanatçısı aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Modern Türk roman ve hikayeciliğinin ilk temsilcisidir. Sanat için sanat anlayışıyla bireysel konuları ele almıştır. Teknik yönden başarılı ilk romanları yazmıştır. Realizm ve naturalizmin etkisindedir. Gözlem yöntemiyle başarılı ruh tahlilleri yapmıştır. Kimdir bu sanatçımız arkadaşlar? Halit Ziya Uşaklıgil'dir. Evet, Servet-i Fünun'da çok fazla önemli sanatçımız vardır ama bakın bizim asıl kilit noktamız burasıdır. Modern Türk roman hikayeciliğinin ilk temsilcisi değil mi? Batılı anlamdaki ilk romanı zaten Halit Ziya Uşaklıgil yazmıştı. Neydi romanımız? Mavi ve Siyah. Hayal ve Hakikat değil mi? on birinci soru. Aşağıdaki romanlardan hangisi ele aldığı konu bakımından diğerlerinden farklıdır? Bakalım. Şimdi Genç Kız Kalbi Mehmet Rauf'a ait bir eser. Mavi ve Siyah Halit Ziya. Halas Mehmet Rauf. Eylül Mehmet Rauf. Nemide Halit Ziya. Şimdi karışık eserler verilmiş. Konu bakımından diyor birbirinden farklıdır. Burada konu bakımından farklı olan eser Halas'tır. Mehmet Rauf'un romanıdır. Neden? Çünkü bu roman İstiklal Harbi'ni konu alır. Diğerleri gibi aşk konusu yoktur. on ikinci soru ve testimizin son sorusundayız. Numaralanmış hikayelerden hangisi Mehmet Rauf'a aittir? Bakalım. Solgun Demet Halit Ziya öykü türündeki eseridir. Aşka Dair Halit Ziya şiirdir bu eserimiz. Hepsinden Acı Halit Ziya. Neydir bu? Hikaye. Onu Beklerken Halit Ziya. Nedir türü? Hikayedir. Son Emel Mehmet Rauf'a aittir. Nedir peki bu eserimiz? Romandır arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği. Evet arkadaşlar, testimiz bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.